Evet şimdi genç kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim benim. Hadi. Her gün böyle etkinlikler yapacağız yayında, Nono'da, tamam mı? Fortnite liderliğini vereceğiz. Biliyorsunuz ilk şampiyonumuz Bilal'di. Şimdi bir 16 kişi daha ayarlıyoruz. Tamam mı? Fortnite liderlerinde yarın da duo yapacağız arkadaşlar turnuvayı. Duo olacak. 16'ya ulaştığımızda kreatifte tekrardan Şampiyonlar Ligi mücadelesi yapıp mouse hediye edeceğim. Ona göre. Yani anladınız mı? Fortnite liderlerimize de ileride vereceğiz. Steam cüzdan makiyesi falan. Bilginiz olsun. Tamam mı? Nono Live üzerinden şimdi bizi izleyin arkadaşlar. Ben oraya da atıyorum şimdi linki. Discord'da arkada bu açık kalsın. Şimdi kaç? 14 kişi gelmiş. Yusuf Bey siz yayında anlatın nasıl geleceklerini. Anlatın, bilmeyenler olabilir. Yusuf'un yayınına girin. Sıfır inşaatı arkadaşlar. Giriyorsunuz. Şimdi bakalım kim kazanacak. Fortnite liderimiz kim olacak ve rolü de yayında vereceğiz. Tamam mı? Hadi bakalım. Evet. 3, 2, 1 ve giriyoruz. Bakalım bugünkü Fortnite liderimiz kim olacak? Arkadaşlar çimçik atmak yok. Bacak ısırmak yok. Tamam mı? Hadi bakayım, güzel <laughs> mücadele olsun. Tamam mı? Güzelce stratejik oynayın abi. Birinci olan Fortnite liderimiz oluyor. Hadi. Yakında da şampiyonumuzu belirleyeceğiz. Haydi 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 haydi. Kreatif maçlar da oynarız arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi bir girelim bakalım hem bir isimleri. Otobüsü bu arada şey yapın, tamam mı? Şoföre bir teşekkür edin. Herkesin şöyle bir yorumunu da nickini de bir görelim. Bu yıl bizim yılımız çocuklar. Birlikte oynayacağız. Birlikte her şeyi birlikte yapacağız. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi güzel. Ortam güzel. 40 kişiyle güzel bir custom mücadelesi olacak bugün. Şimdi ben kendime Discord'dan mute atıyorum çocuklar. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet başlıyoruz. Şu anda herkes beni vuruyor. Bakalım genç yetenekleri çıkartıyoruz biz bugün yayında. Bakalım kim olacak? Atmosfer güzel, sağlam. Sol tarafta çocukların isimlerini görüyoruz. Hepsi birbirinden genç yetenekler. Hepsi Fortnite manyağı. Bakalım neler yapacaklar, hep birlikte görüyoruz. Ben de otobüsü selamlıyorum son geceler. Morklik Zero, Parisa Sezayit, Clip by Erdoğan gelmiş. Nickname Cypher, Özcan 75. Ulan sanki at yarışı sunuyorum ha, tövbe tövbe. Hadi atlayalım bakalım. Biz önden bir ölelim. 36 kişiyle bugün son mücadelelerimizi veriyoruz arkadaşlar. Tatil zamanı zaten. Tatilde olanlar çok fazla var ama özellikle bu seneki Ağustos ayının sonunda Eylül ayına bağladığımız o ayda sonbahar ayı bizim ayımız olacak. Nono yayınlarında bilginiz olsun. Ve birincileri hep birlikte belirleyeceğiz. Şimdi yeni sezon dedik. Yeni bir düzlük dedik. Yeni bir başlangıç dedik. Ve custom maç keyfi de hakikaten burada çıkar. Ben de şöyle beni ghostlayacak kardeşimi bekleyeceğim. Ben beni ilk vuracak kardeşim için itemlarını ben onun için topluyorum şu an. Onun için topluyorum.
Şimdi ben şu an bölüm sonu canavarı değil abi, bölüm ortası canavarıyım. Beni vuran kardeşim, tamam mı? Otomatikman bir loot'a konacak. Onun için loot yapıyorum. Heyecanı kaçmasın. Sezon çok güzel gidiyor. Optimus Prime bilmem ne. <laughs> Osman niye gülüyor oğlum chatten? <laughs> Allah cızırtını vermesin senin. Komik bir şey mi gösteriyoruz? Abicim şimdi bak pompalını da yaptım senin. Tamam mı? Haydi go. Abi ben size bir şey diyeyim mi? Harbiden. Normalde böyle işte teknolojik, siyaset, futbol, bütün ana dallarda hani hep böyle şey derler. Türkiye hep geride kalıyor. Türkiye hep geride. Siyaseti bilmem nesi, cartı curtu, sanatı. Ama ben size bir şey diyeyim mi? Oyuncu anlamında öyle değil, biliyor musunuz? Yani bence Türkiye'nin birinci olduğu şey oyun bence. Katılanlar var mı? Vallahi çok iyi oyuncular var. Mesela Valorant, CS, Fortnite. Çok genç yetenekler var. Ben buna ön ayak olmak istiyorum arkadaşlar. Aslında şöyle sağlam bir sponsor bulsam. Harbiden hak takımı olarak böyle bir Fortnite'ı ön ayak olmamız lazım ama evet, Right Riggs Vedat 812 vurdu. Bu arada beni gelip vurabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda heybetli harabelere gelin. Beni vurabilirsiniz. Optimus Prime'ın gelmesi çok güzel oldu. Evet, doğru söylüyorsun. Karahaber eyvallah. Ajan Hasan kardeşim hoş geldin. Şeref verdin. Şu an herkes tribünde yerini almış vaziyette. 1000 kişiye hitap ediyoruz. Herkes tribünde yerini aldı. Şu an arkadaşlar bu mekana gelip beni öldürebilirsiniz. Bakalım beni ilk kim öldürecek? Beni ilk kim öldürecek bekliyoruz. İçgörü kardeşim, ben de bekliyorum. Abi bu arada size bir şey diyeyim mi? 5 sezon olacağı söyleniyor bu chapter'ın. Şimdi burası değişti bu chapter. Burası geldi. Bura geldi. Yeşil alanlar vardı ve şimdi burası değişti. Karlı bölge eriyor. Karlı bölge eridiğinde buraya ne gelecek arkadaşlar? Karlı bölge eridiğinde buraya ne gelecek? Bunu merakla bekliyoruz. Doğru mudur? Yani hep birlikte göreceğiz bunu. Çünkü bu yeni sezonda gelecek olan bir şey değil. Çünkü kar eriyor. Yani diğer sezona kadar erimiş olacak. Sizce burası sonbahar metası mı olur? Yoksa yeşilleşir mi? Bence bu olacak. Çünkü buraya bu spoiler'ı vermişler. Bak bu da olabilir. Doğru mu? Doğru. Hocam kimse gelmiyor. Herkes turnuva derdinde. Abicim madem öyle gel böyle. <gasps> Hop. Allah'a emanet olun. Evet. Kimsenin geleceği yok kardeşim. Kendime <laughs> şu an LGM hoş geldin kardeşim. Teşekkürler. Evet, şu anda Kaiku'yu izliyoruz. Direkt ağaç metası geldi biliyorsunuz. Bu metada, bu sezonda arkadaşlar ağaç metası geldiği için ağacın üstünden loot yapabiliyorsunuz. Ve şu anda buradaki pusma mantığı da çok iyi. Neden? Sıfır inşa çünkü. Herkes sıfır inşa oynuyor. Ata 33-23'ün şu anda item build'lerine bakıyoruz. Bu sezon havai fişek geldi. Biliyorsunuz 60 damage çıkartıyor adama vurduğunuz zaman. Ve havaya attığınız vakit etraftaki görünmeyen adamlara direkt kırmızı bir ibare bırakıyor ve direkt açığa çıkartıyor. Bumerang'ı sevmedim. Yani ben bu sezon arkadaşlar bumerang Görünmezlik eldiveni. Bunları hiç sevmedim arkadaşlar. Yani ilk defa bu chapter'da sezon metasına uygun gelen itemlardan sevmedim bunları. Değil mi? Haksız mıyım hocam? Seven var mı? Çünkü balta, katana bunlar daha iyiydi. Evet. 421 numaralı oyuncu. Şu anda fena değil. Bu arada bu tabanca biliyorsunuz bu chapter'da geldi. Bu tabancanın uzak menzili çok stabil gidiyor. Counter'daki Glock gibi düşünün ama tabii ki de bunun hasarı daha fazla. Şu an nedense iki oyuncu bumerang kaldı. Belki de ben bilmiyorum. Oyuncularımız sayesinde bunu öğrenmiş olacak arkadaşlar. Kar hızlı eriyor. Hatta bazı yerlerde çamur olmasının sebebi bu. Aa doğru. Ahmet Emir. Çok güzel bakış açısı. Hatta karlı mekandan şelale akıyor. Eriyor çünkü. Eriyen izleri de görebiliyoruz. Hak Voxy. Çok çalışıyor. Bu çocuk Discord üzerinden hep görüyorum. Sabah akşam abi antrenmanda. İleri geri antrenmanları yapıyor. Adamsın. Adamsın. Bakalım neler olacak hep birlikte bir görelim. Şimdi diğer bir oyuncuya geç.
Bugün sizlere Undown'u tanıtmak istiyorum.
Bak karlı mekan. Ne oluyor lan? Ulan YouTube videom açıldı arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Evet. Şimdi şunu bir halledelim. Bekleyin. Karlı bölgede bu arada tamburlu silah güzel bu arada. Tamburlu silah çok güzel olmuş. En azından dürbünlü taarruz kalktı, onun yerine MK geldi. M416 gibi. O çok güzel olmuş. Custom'daki herkesi tanıyorum diyor. Ulan İlkay var ya. Discord'un AB'lerisiniz oğlum siz. Heh, Discord'un AB'lerisiniz. Hadi bakayım. Evet şimdi bir de şöyle bir olay var.
Bugün sizlere Undown'u tanıtmak istiyorum. Mobil
Özür diliyorum. Şu an bir video yayınladım arkadaşlar da kanala. Heh. Onu bir atmam lazım. Tamam. Evet. Şimdi evet. Ripe Trix böyle bir e-sporcu havaları sezdim onda. Görünmezlik eldiveni hiçbir şey yaramıyor. Yani ben beğenmedim hocam. Hani şu an burada Bumerang'ı kullanan var mı? Ne bileyim o da 60 vuruyor. Ne kadar nedenli iyi ama bu sezon gelen en çok sevdiğim ve beğendiğim iki şey var. Bir, zıplatan bomba hocam. Hem fikir miyiz? Zıplatan bomba çok iyi oldu. Aslan bu arada More Click Zero'yu eledi. Eledi. Aslan elemeyi başardı. Kirpi Batu'yu izliyoruz şu anda. Evet şu an delirdi. Kirpi Batu ne yapacağı hiç belli olmaz. Kendisi deli bir oyuncu. Bir anda kafasına yiyebilir. 2023 Will Nice geçen custom mücadelemizde iyi oynayan bir oyuncumuzdu. Tamburlu pompalı geldi arkadaşlar. Tamburlu evet Ata Clip by Erdoğan'ı eliyor. Elemeyi başarıyor. Will Nice yayını selamlıyor. İlkay tamam, herkesi tanıyorsun kardeşim. Farspalov. Abi hem teori yapıyoruz aslında, custom videolarımız, yayınlarımız çok sarıyor. Niye? Hem hocam custom yapıyoruz. Hem aynı anda ne yapıyoruz arkadaşlar? Teori yapıyoruz. Evet şu an çift ekrana bak, daha Fatih beni izliyor diye. Bak bak bak. Fatih abi beni izliyor lan. Anne Fatih abi beni izliyor. <laughs> <laughs> O ne oğlum? Tamam, eyvallah. Aynen. Erfan doğru söylüyorsun kardeşim. Doğru söylüyorsun. 275 numaralı oyuncu şu anda çamaşır makinesinde donlarını yıkarken yakalandı. Aha, büyük ifşa. Oğlum çamaşır makinesinin önünde ne yapıyorsun? Evet. Parsalop. Tekrardan geri dönüyoruz Parsalop'a. Şu anda ormanlık alanda gidiyor. Burayı görünce aklıma şey geliyor. New York City vardı ve bu arada Grave Vortiz'i eliyor. Hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Keşke izleme mekanizması birazcık daha farklı olsa. Şu anda Will Nice çamaşır makinalı ablayı buldu. Zıplatan bombanın işte böyle bir gücü var. Kaçabiliyor. Bakalım Will Nice arabaya binip adamı pushlayacak mı? Evet. Evet, evet, evet. Arkadan bir push geliyor. Şimdi bakalım. Burada çok farklı bir mücadele izleyeceğiz. Bu arada Legendary bir Zula gördüm orada. Zula sistemi bence çok güzel olmuş arkadaşlar. Cidden bu Zula mantığı gelen en iyi şeylerden bir tanesi. Kilit açma gibi. Çok güzel olmuş. Yeni oyunculara bir bakış atalım. <clears throat> Evet, Aslan ikinci kilini alıyor. Digger 421'i eliyor. 275 numaralı oyuncumuz. Şu anda evet tekrardan korku dolu bir havada. Bu nasıl cringe bir kostüm ben de bilmiyorum arkadaşlar. Evet, son geceler. Şu an son gecelerdeyiz. Evet bu sefer tryhard oynayacak belli. Çok farklı bir kostüm giymiş. Son geceler çok istiyor. Yusuf da aslında oynamayı biliyor Yusuf. Evet şu an chat'i görüyorsunuz. Chat ciddi anlamda Yusuf'u gördükten sonra herkes Yusuf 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 diye <laughs> bağırmaya başladı. Yusuf biraz şu an galiba Merkez Bankası item'ı var. Ha, açmış. Çakal. Merkez Bankası'nı açmış. Genç yetenek Yusuf'u izliyoruz şu anda. Hak takımının medai iftarı. Kendisine 100 bin dolar harcadık arkadaşlar. Hak Espor takımına girdi ama çok düşüşte. Çok düşüşte. Son 8 custom maçta liderlik, ikincilik dahi alamadı. Bakalım son gecelere birazdan döneceğiz arkadaşlar. Evet şimdi Magnetar evet mükemmel bir item build yapmış. MK'sı Legendary, 2 meyve suyu. Bu arada meyve suyu gördüğünüz zaman diğerlerine atın. Brutal, onu özledim. Aga be. Kesin var ya kuruluşu özledi ha çocuk. Bak, öldü gitti şu an Cenom'un dünyasına. Meyve suyu kesinlikle oyundan hiç kalkmamalı. Zıplatan bomba oyundan hiç kalkmamalı. Trambolin geri gelmeli. Oyunda kalkmayacak itemlar bunlar hocam. Kaldırmaman lazım. En azından ben bu sezona bir vantuz atar beklerdim çocuklar. Bir vantuz atar güzel olurdu. Vallahi güzel olurdu diye düşünüyorum. Zıplatanını da almış ve bu pompalı cidden efsane bir pompalı. Klasik pump'ı aramıyoruz, farkında mısınız? Abi tövbe de demeyin. Ama Fortnite bu pompalıyı iyi ayarladı hocam. Kabul edin. Cidden iyi ayarladı.
Bu pompalı çok güzel. Evet, Özcan. Özcan'da da şu anda bir Legendary pompalı görüyoruz. Galiba bir oyuncu gördüm, böyle durma. Böyle durma. Ey, duydu beni şimdi, ghost diyor. Oğlum bak ölürsün. Ölersin. Ağır AWP'li ölmesi yok mu şu an? Evet, Sezai Hak Onur'u eledi. Ahmet kardeşim teşekkür ediyoruz. Katkı sıralamasında birinciliği ele aldı. Evet. Şimdi Nono'da yakında şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Birinci koltuğa oturana inşallah bir pen vereceğiz. Tamam mı? Yayında kim kimi geçerse taktiği ve şu anda Ganimet Gölü geldi. Ganimet Gölü'nün gelişi nedir arkadaşlar? Ganimet Gölü'nün gelişi fight'ın gelişini sembolize eder. Omega. Ah be Omega. Neler çektin sen be kardeşim. Ah be Omega. Oh, buyurun arkadaşlar. Baba hareketlere bak. Ben birinci olacağım diyor. Abicim loot yapmamışsın, gözünü seveyim. Rüzgar Ahmet. Vay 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 vay. Bu çocukların bir namı var oğlum. Tombalacı Mehmet gibi ha. Rüzgar Ahmet. Eyvallah. Devam edelim. Hakkan'a geldik bu arada. Kaan da çok istiyor. Birazcık bakın gördünüz mü? Şelale akıyor oradan hocam. Şimdi birazdan çok büyük fightlar izleyeceğiz. Biz teorimizi yaparken, konuşurken. Eksi Tornado şu anda kamp ateşiyle birlikte. Loot'u fena değil bu arada. Şu fişek deyip geçmeyin. Bu da çok iyi bir item. Hatta bir şey gelmişti mesela. Onu niye kaldırdılar hocam? Bir sesler geliyor. NPC mi izliyorduk? Kayuki hala ağaçlarda takılıyor. Bu merangını almış. Sadece ağaçlarda bekleyecek bu kardeşimiz. Biz drop çağırma itemi vardı ya arkadaşlar. Bence o Fortnite'tan kalkmamalı ya. Yani Battle Royale'i temsil eden bir mantık aslında bu. Niye böyle bilmiyorum. Hakvoxy kendisi de burada. Evet bak çok iyi bir sistem kurmuş kendine. Sıfır inşaada build'ini almış. 2.50'lik almış. 6 zırh ve görüyorsunuz. Mystic artı Legendary. Güzel. Parışa'yı izleyeceğiz. Bu arada Roxy Ezio. Paspalov'u vurdu. Birebir bir fight'a girdik. Ve kesinlikle bu SMG. Right Bricks. Ben de bu arada bu SMG'ye. Ben de bu SMG'yi kullanıyorum. Kral Türk. Evet kardeşim. Ben de bu SMG'yi kullanıyorum. Cidden stabil gidişi o diğer SMG'ye göre bu sezon geldi ya, eskiden olup da bu sezon gelen. O SMG'nin ismini bilmiyorum. İsmini söyleyin. Ona göre bu daha güzel hocam. Çok stabil. Evet, Kirpi Batu'yu izleyeceğiz şimdi. Kirpi Batu, Rüzgar Ahmet. Vay vay nam yapmışlar. Cilet Fadıl. <laughs> Ama şey çok güzel. Yani ben böyle oyunları severim demiştim. Hani şu anki mantık, konsept çok güzel bence Fortnite'ın. Yeşil yerler. Demek ki şunu yapacak artık Fortnite derken Tornado Kaan'ı eledi. Kaan'ı eledi. Kaan'ı eledi arkadaşlar. 2023 Will Nice. Şu anda son 15 kişiyle son düzlüğe doğru gireceğiz. Ve hala güney tarafında bir boss görüyorum. Bir boss görüyorum. O boss'a hala giden yok. Son geceler yaşıyor mu? Hala haber alınamadı. Son gecelerden Anonim 275 numaralı oyuncu. Bakalım neler yapacak. O da eldiven almış. Mesela ben bu merak alanları görmek istiyorum. Evet. Kirpi Batu şu anda kirpi edasıyla. Evet, biliyorsunuz ki yavaş yavaş hani böyle çok pusanlar oluyor. Çok pusanlar olduğu için sakin sakin bir ilerleme kat ediyor arkadaşlar. Sakin sakin bir koşuyu gösteriyor bizlere. Right Pix'e tekrardan bir dönüş var. Artık herkes yerini almaya başladı. Herkes yerini almaya başladı. O yüzden dikkatli olmaları lazım. Çünkü son yere 15 kişilik bir fight ki bu, evet, şu anda Ata 23-23 oradan bir demet çıkartmaya çalışıyor. Bir 23 1-46 geldi. Headshot attı orada. Evet. MK'la biraz zordur. Normalde Taarruz holografik silahı daha iyiydi. Evet, 46. 46 biliyorsunuz build yok. Build yok bu modda. Artık spreye başladı. 23 46 70. Gelir mi oradan bir kill? Gelmedi. Gelmedi. Son 30 canla kaçmayı başardı. O adamı arayacağım. Beyaz saçlı biriydi. Beyaz saçlıyı oynuyordu. Bu arada Kayuki artık ağaçlarda yaşama son vermiş. Evet, bakalım. Evet, dikkatli olması lazım şu anda. Çim metası. Hak Voxy çim metasını uyguluyor. Çim metası yaptı. Biliyorsunuz ki şu anda bu yeni gelen yerlerde çime pusacaksınız. Kayacım, Hak, evet abonemiz olmuş bu arada. Abone özel chatleri de açacağız yakında. Discord'da özel perm vereceğim. Nono abone diye Discord'da özel permini vereceğim. Merak etme, onu bugün açıyorum. Hak Voxy bekliyor. Dikkatli olması lazım. Ben son geceleri çok merak ediyorum. Ata birazcık daha damage'ini çıkarttığı adama doğru pushlamaya doğru gidiyor. Evet. Herkes bekliyor abi, ne yapacağız? Çünkü niye? Build yok. Build'li olan turnuvalar daha çok sarıyor aslında ve şu anda Fixiel'in yaptığı gibi o da ne arkadaşlar? O da şu. Dikkatli gitme taraftarı. Dikkatli gitme taraftarı şu anda. Çünkü evet meyve suyu çıkarttı oradan. Meyve suyu görmesi lazım. Meyve suyu görmesi lazım orada.
Bence o eldiveni at. Şöyle aslında build'siz moda yönelik geliyor biliyor musunuz itemlar? Görünmez build'siz modda pek build'li modda bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Evet, bir içti. Ölümcül menzil NPC'sin. Eksi Tornado'ya tekrardan geri döndük. Eksi Tornado hala kamp ateşi yapıyor. Rapier 116 artık herkes çim metasında, son geceler hala yaşıyor. Şu anda favori oyuncularımızdan bir tanesi. Voxy de favori oyuncu. NPC son gecelermiş. Başka kimin olabilir hocam? NPC hastası bu çocuk. Bakalım Makus talihini yenebilecek mi? Şu an çimlerin arasından bakıyor. Hep birlikte göreceğiz. Ve şu anda 275 numaralı oyuncu pompalıyla kulübeye bakıyor. İlk defa böyle bir fantazi görüyorum. Kirpi Batu hala burada. Son yerdeki fight çok saracak. Çünkü şu anda gördüğünüz gibi güney tarafı son yer. Evet. Ataya tekrardan. Evet, Yusuf çok rushlayarak oynuyor. Ondan hep kaybediyor. Şu an birazcık daha mantıklı oynuyor. Mantalitesini gösteriyor. Bu arada item build'i inanılmaz güzel. Silahlara bakın, çimin içerisinden çıktı. Çimin içerisinden büyük bir fight. Hemen build attı. Hemen build attı. Son güzel miydi onun içindeki? Aslında güzel crackledi. Güzel crackledi. İstiyor. Hiç belli olmaz ama tam bunun silah var. Son geceler. 46 vuruş. Son geceler. Son geceler. Atayı eliyor. Son geceler mükemmel geldi bu arada. Mükemmel geldi ve çıkarttı orada killini. Come Insane. Herkes çim metasına artık gelmeye başladı. Bu arada Roxy Hexio Fixiel'i elemeyi başarıyor. Eksi Tornado da kendinden çok emin bir oyuncu. Önünde bir tane motorlu oyuncuyu duydu. Bakalım ne yapacak? Damage mi çıkartacak? Safe oynamaya devam edecek. Safe oynamaya devam edecek. Öğrettiğim gibi oğlum diyor İlkay, şu an teknik direktörü. Statta cidden Yusuf için ayakta pankartları açmış. Kalan oyuncu sayımız çok az. Hızlı geçelim diye hemen hepsini bir... Kevin Sane yanında bir ses var. Kevin Sane'in karşısındaki çimde şu anda Repair mı var? Şöyle bir sağ tarafa baksa anlayacağım. Keşke üstten izleyebilsek. İzleyemiyoruz arkadaşlar. İzleyemiyoruz ne yazık ki. Evet. İzleyemiyoruz ama olsun. Şu anda son geceler. Son geceler. Kaçacak hiçbir item yok. Kaçacak hiçbir item yok. Hızlı bir şekilde hemen oradan sille suyunu alması lazım. Sille suyunu aldı. Sille suyunu aldı. Normal stadı da artık doldu. Anonim 275 numara Kirpi Batu ölüyor. Tornado Kirpi Batu'yu aldı. Son geceler. Tam zamanında aldım. Roxy hates you. Son gecelerin artık birazcık daha safe'e dönmesi lazım. Artık çimli meta kaldığı için, son yerde çimli meta kaldığı için arkadaşlar çok dikkatli olmaları gerekiyor. Her an her yerden mermi yiyebilirler çünkü build yok.
Çünkü build yok. Çok dikkatli olmaları lazım. Kevin Sane şu anda bakalım arabaya atlayacak mı? Şu an çok heyecanlı bir maç. Bir sonraki maç build'li olacak. Hele onda coşturacağız arkadaşlar. Son gecelere tekrardan geri döndük. Bakalım ne yapacak? Hemen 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 alanı ben almak istiyorum diyor ama hayır hayır. Havada biri mi var? Birisi daha var. Bir oyuncuyu gördü. Bir oyuncuyu gördü. Tornado olması gerekiyor. Tornado olması gerekiyor. 106'lık bir damage. Çok rahat bir kill. Tornado. Kostümünden tanıdım. Hemen karşısına bir tane arabalı rakip geldi. Kevin Sane mi? Son geceler mi? İki taraftan da iki açıdan size izleteceğim. Kevin Sane yerini aldı ama hiç AR'si yok. Hiç AR'si yok. Son geceler delirdi. Son geceler delirdi. Son geceler delirdi, durmuyor. Evet. Kevin Sane son 5'e girdik. Repair. Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Çünkü bu buildsiz bir mod. Buildsiz mod. Hemen fight'a dönmek istiyorum şu anda. Kevin Sane'in son geceler mi? Son gecelerin açısından izleyeceğiz ve şu anda Kevin Sane kaçmayı başaramadı çünkü evet, sonuncuyu atamadı. Son geceler neden bakmıyor? Çünkü neden? AR yok. Bu modda AR'yi kesin oynayacaksın. Çok yanlış bir item dizilimi bu. Kesinlikle MK'yı oynayacaksın hocam. Holografik görüş zaten bu işsiz modlar için gelmiş. Son geceler mesela orada bu kill'i kaçırmayacaktı. Ağır AWP çok saçma bence. Anonim 275 izliyoruz. Son 4 kişiye kaldık şu anda. Ryptrix. Bakalım kimler Nono yayınında kim adını birinciliğe yazdıracak ve Discord'umuza gelecekler. Bu arada win alanlar mutlaka fotoğrafını çekiyor. Kötü bir yerde duruyor. Çok kötü bir yerde. Build yok. Yukarıda çıkması lazım aslında. Son yere girecek. Dördüncü oyuncu 275 sağında adamını gördü. Şu anda görünmez oldu. Sağındaki adamı görmedi. Sağındaki adamı görmedi. O da son geceler. Onun ismi son geceler. Onun ismi son geceler. Onun ismi son geceler. 275 numaralı oyuncu alıyor ama o fight'ı kaçırmak istemeyip third party'ye katılabilir. Ryptrix son geceler tekrardan avlu atıyor. Çok yani çok şey kaçırdı. Tamburlu çok kötü. Tamburlu çok kötü bu sezon. Çok kötü. Tamburlu çok kötü. Alacak oyuncu kill'i alamadı. Anonim 275 Kevin Sami ikisi de pusarak buraya kadar geldi. Bakalım tam ortam da şu anda atmosfer. Tam pusu yerine layık bir harita. Bakalım. Evet. Evet, şu an gördü. Oyuncu göremedi mi? Ben gördüm. Ben gördüm. Şu anda Omega'nın dikkatli olması lazım. Bu oyuncunun şöyle bir karı var. Görünmezlik eldiveni aslında işe yarayabilir. Ama ana meta itemi değil bence bu. Ana meta itemi değil. Belki bir hızlı koşma verebilirdi. Onu vermemiş. Bir slotu boş aslında. Support itemi yok, farkında mısın? Ve şu anda Kevin Sane heal olarak, armor olarak inanılmaz önde. İnanılmaz önde. 275 numaralı oyuncunun hiçbir şekilde şu anda support'u yok. <laughs> Abi tüyler tiken tiken şu an. Hadi bakalım. Bakalım kim alacak? Kim alacak hep birlikte göreceğiz.
Kimin alacağını göreceğiz şimdi. Evet şu anda. Evet şu anda bakalım. Birincimiz kim olacak? Kevin Sane mi? Yoksa Anonim 275 mi? Hep birlikte izliyoruz. Bir tanesi alt tarafta low ground'ını aldı. Bir tanesi high ground'da. Kevin Sane şu anda bu it yok. Sıfır inşada. Yayında. Oyun Fatih'i custom mücadelesinde. Bakalım kim birinci olacak arkadaşlar. 275 numaralı oyuncu mu? Eldivenini hemen bastı. Kevin Sane daha karlı çünkü high ground'da ama bu build olmadığı için hiç fark etmez. Birinin tamburlusu var. Bu arada pompalı fight'ına girilirse bu çocuk daha karlı ama canı daha az. Bunun tamburlusu var. Tamburlu artık çok ağır. Gördü rakibine. Rakibini gördü. Bakalım kim olacak? Büyük mücadele izleyeceğiz. Şu anda bu build'in arasında kaldı. Daha da çok canı gitti. Daha da çok canı gitti. Kevin Sane birinciliğe koşuyor. Ama hiç belli olmaz. Burası Fortnite. Kevin Sane! Hayır, kaçırdı. Kevin Sane kaçırdı. Kevin Sane. Evet. Kardeşimizi tebrik ediyoruz. Hemen fotoğrafını çekip bize atıyorsun. Kimmiş? Alan kardeşimiz hemen. Alan kardeşimizi hemen odaya alıyoruz. Ve Kevin Sane kazanan oluyor. Kendisini tebrik ve teşvik ediyoruz efendim. Hakikaten mükemmel bir mücadele oldu. Mükemmel bir mücadele oldu. Hangi Emre şimdi bu kardeşimiz? Emre 17 mi? Emre 17 kazanmış. Kendisini buraya bir alacağız. Nerede bu arkadaş? Odada yok. Arkadaşı bir odaya alalım. Müsait değilmiş. Katılamayacakmış sesliye. Emre kardeşimizin Fortnite liderliğini veriyoruz. Ve Emre 17 birinci olup Omega'yı giyerek hakikaten gönüllerimizi fethetti. Mükemmel bir maç izledik arkadaşlar. Ve şimdi bu ilkli mücadeleye geçeceğiz birazdan. Hakikaten muhteşemdi. Genç yetenekler efsanesiniz arkadaşlar. Hadi bakalım.